Evet, hadi onu yenin, hadi süper kahramanlar. Evet, şimdi onu yeneceğiz. Şimdi hemen sen şuraya geç, ben onu tetikleyeceğim. Yaşasın, hadi yenin onu, yenin. Hadi hadi. Ama Allah'ım, televizyona ne oluyor? Birden o şeyi mi kaçıracağım? Televizyon bozulmuş. Yeni bir televizyon alsam iyi olur. İlk bir kulaklığımı çıkarıp üstümü giyeyim. Oh be, tamam sonunda. Kedicik, seveyim mi seni gitmeden? Meow, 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 meow. Kedicik gel, gidiyoruz. Hemen. Benim bir televizyon almam gerekiyor hemen. Bu televizyon bozulmaya başladı. Evet ya, zaten çok eski bir televizyon. Hem küçük de, çok küçük hem de. Ne yapsam acaba ya? Televizyon mağazası da yok şimdi. Nereden bulayım ben? Of, ne yapacağım ben? Birinden mi istesem? Komşudan mı istesem? Gerçi bütün komşularda bir tane televizyon olabilir. Ay ben ne yapacağım ya? Of. Gel kedicik. Allah'ım, ne yapacağım ben? Ne yapacağım ya? Şöyle bir telefona bakayım da. Şöyle bir bakayım. İnternete. Ne? Dur bir dakika. Görevleri tamamlayana bir adet büyük sarmaşık versiyonundan gelen büyük kocaman bir televizyon mu? O ne? Nerede satılıyor acaba? Hemen onu almalıyım. Ya ne göreviyse, dur bir tekrar bakayım. Görev meyve suyu fabrikasında yardım etmek ve pizzacılıkta birinci sıraya gelmek. Onu bunları yapabilirim. Hemen bir başvursam pizza. Görevli de her gün bir tane. Merhaba görevli, televizyon şeyi duydum. Evet, bugünkü görevlerini tamamlayacaksın. Sonra pizzacıdan da 3 tane pizza siparişi var. Onları dağıtmalısın. Yani 9 tane pizza siparişi var, onları dağıt. Tamam da şimdi yapayım mı? Evet, yap. Çabuk ol. Ah, Allah'ım, zamanım kısıtlı, hemen hızlı olmalıyım. Hey, ne yapıyorsun?
Şimdi karpuzları, bir adet televizyonu kazanmalıyım. Ondan görevlerimi yapacağım. Ay seni de bir toplayamadık ya. Ay. Hemen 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 hemen. Hah. Ay çok yoruldum. Susadım da, ay ne yapacağım ben? Ay ne yapmalıyım? Ah. Merhaba timsahçık. Bana demek ki sağ ol diyorsun ya da teşekkürler diyorsun. Oy. Sadece ananas kaldı. Hemen hızlı olmalıyım. Aha. Ah. Evet. Ah. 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 Ay. Ne yapacağım ben? Ah. Hemen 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 hemen. Hızlı olmalıyım. Zamanım çok kısıtlı. Ah. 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 Görevci, görevci, görevci. Görevci, neredesin? Buradayım. Görevlerini bitirdin mi bakayım? Evet bitirdim. Al bakalım. Tamamdır, anlaşıldı. Şimdi görevlerini bitirdiğine göre artık pizzacılığa başvurabilirsin. 9 tane pizza siparişin olacak. Tamam, hemen gitsem iyi olur. Ay pizzacı neresiydi ya? Şurası mı şurası mı? Herhalde burası. Üstte pizza işareti var herhalde. Geldim. Pizzacılığa nasıl başvuracağım acaba? Bir düşünmeliyim. Böyle mi? Ne? Herhalde. Ah. Üstüme bu kıyafet ışınlandı. Üstüme bu kıyafetler ışınlandı. De siparişler nerede? Merhaba, siz miydiniz? Hayır, ben pizza sipariş etmedim. Tamam. Şuranın arkası olabilir genelde. Orada pizza siparişleri olur. Evet burası. Merhaba. Merhaba, hemen pizzamı şey ver. Tamam verdim. Teşekkürler. Bir şey değil. Ah, 9 sipariş mi? Ama bu da ne ya? Çok. Merhaba. Hemen pizzamı verin. Tamam teşekkürler. Sağ ol. Ay ne yapacağım ben? Çok yoruldum. Siz pizza sipariş etmemiştiniz. Fikrimi değiştirdim sonra. Hadi ver. Tamam. Oh be, o da sonunda gittim. Ama 9 tane diyordu. Aa, yine mi? Olamaz, ben ne yapacağım? Bu televizyonu almalıyım. Allah'ım. Dur bir dakika, tabloya bakayım hemen pizzacılıktaki.
Bakalım. Ne? Ben ama ya. Ben ikinci sırada nasıl olabilirim? Birinci sırada Kral Lord'u varmış. Onu geçmeliyim. Birinci sıradaki o televizyonu çalacak. Ne yapacağım ben? Uf. Ay ben ne yapacağım? O Kral Lord kimse hemen ondan önce pizzaları sipariş etmeliyim. Aç karnım yani gitmeyeyim. Şöyle bir yiyeyim. Hadi hadi. Zamanım kısıtlı. Hemen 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 hemen. Hemen hemen zamanım çok kısıtlı. Merhaba, burada pizza isteyen biri gördün mü? Tam karşınızda. Tamam. Merhaba. Sağ ol. Bir şey değil. Ay. Merhaba, burada pizza isteyen birini...
O benim zaten.
Tamam, alabilirsiniz.
Teşekkürler.
Sağ ol. Ay. Ay, başka nerede pizza olabilir Allah'ım? Merhaba, siz miydiniz?
Evet, bendim.
Tamam. Oh be, gitti. Son pizza siparişimi bitireceğim. Ne? Hala ikinci sırada ben mi varım? Uf uf. Uf ya. Onu geçeceğim. Son siparişim. Onun da son siparişi öyle yazıyordu. Hemen hemen hemen. Ay ben ne yapacağım? Kral Lord'u gördüm. Hemen ondan önce şey yapmalıyım. Dön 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 dön. Merhaba merhaba, tamam alın pizzanızı. Dön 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 dön. Ay saate bakılırsa televizyonu birazdan biri alacağına benziyor. Dön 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 dön. Saat çok az kaldı. 50 saniyem var. Çabuk olmalıyım. Ah, ah. Dön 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 dön. Hemen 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 hemen. Ah. Ah. Merhaba. Dön. 50 saniye içinde oraya varmalıyım. Kral Rod daha pizzasını bitirememiş. Tamam. Dön dön. Saate bakılırsa olamaz. 12 saniyede oraya yetişemem.
Evet yetiştim. Hemen imzamı atmalıyım. Neredeydi kalem? Tamam. Oh. Şimdi şeylere başvurabilirim. Merhaba Satsalt. Ben televizyon uzmanıyım. Sen bitirmişsin görevlerini. Ondan buraya geldim. Tamam. Ben genelde pizzacılık yaparım. Televizyon birkaç gün içinde evine yerleştirilecek. Tamam mı? Tamam. Oldu mu şimdi? Evet oldu. Yerinde duramayan birine benziyorsun. Evet evet. Neyse bay bay. Bay bay. Oldum televizyonu. Ay ben ne yapacağım? Of. Bir ay mı? Bir ay bekleyemem ki. Televizyon izlemeden duramıyorum. 2 gün tatilim var. Bir ay içinde yetiştirilmesi de gerekmiyor. Ay. Ne yapacağım ben ya? Hemen eve gitsem iyi olacak. Bir ay mı? Bir ay mı? Bir ay mı? Hı? Bir ay, bir ay, bir ay. Hı. Bir ay, bir ay, bir ay. Aman ne harika. Keşke o kadar para harcamasaydım. En güzel televizyonu alırdım. Bir ay içinde getireceklermiş. Neyse. Olmuyor. Hadi neyse. Eve geldim. Üstümü değiştireceğim. Gel kedicik sen de yemeğini ye. Biz onlara küsüz değil mi? Meow, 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 meow. Tamam. Hı. Ben bir şöyle üstümü değiştireyim. Kedicik yemeğini yemişsin. Ben de üstümü değiştirdim. Hı. Of yine aynısı oluyor. Baksana şuna ya. Ne oluyor ya bu televizyon? İkide bir kanalı değişip duruyor. Al işte kastı ya. Uf, uf. Yine mi ya? Ne? Ne yapacağım evde? Başka telefonda oyun yok. Allah'ım ya. Televizyonu çok seviyorum zaten. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Allah'ım. <laughs> Bir ay sonra. Viyo hoppa. Hadi bakalım uç hadi. Yes yes hadi ya. Yes ya evet yendiler yes ya. Evet ya sonunda televizyonum geldi ya. Of.
Ben de bekliyordum ya. Bir aydan beri bekliyordum ya. Kedicik sen de bekliyordun değil mi? Meow. Onun da canı çok bekliyordu. Gel sen suyunu bir iç, ben geliyorum. Ya gerçekten sonunda be geldi ya. Yaşasın yaşasın, yatağımda zıplıyorum yaşasın. Sonunda televizyonum geldi ya. Hı. Şöyle bir yemek de yiyeyim. Nom nom nom. Çok güzel mısır da yiyeyim de hem bir de izleyeyim, şöyle bir tane sinema açacaktım. Ah be, çok güzel. Çok güzel hayat. Hı.